Dünya borsaları üçüncü doz Pfizer aşısının omikron varyantına karşı etkili olduğu açıklamasıyla yükselişini sürdürüyor. Mart ayından beri en güçlü üç günlük yükselişini yapan S and P beş yüz ve Nasdaq zirvelerine yakın seviyelerde. Piyasalar yeni zirveler denemeden önce Cuma günü açıklanacak Amerika enflasyonunu görmek istiyor. Salgını geride bırakan havacılık ve rafineri hisseleri yükselişte öncü konumda. Borsa İstanbul, yüksek enflasyon ve finansal baskılamadan kaçan yerleşik yatırımcının alışıyla psikolojik önemi olan iki bin seviyesini geçerek yeni bir zirve yaptı. Ancak kurdaki yükseliş nedeniyle M S C I Türkiye günü sınırlı kayıpla kapattı. Endeks banka, holding ve havacılık hisseleri öncülüğünde yükselirken son dönemin yıldızı sanayi şirketleri soluklanıyor. Arçelik, Aselsan, Şişecam ve Tekfen az sayıda güçlü sanayi şirketi arasında yer alıyor. Amerika ve Asya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri bin dokuz yüz elli ve iki bin elli. Asgari ücrete üçüncü toplantı sonrası açıklama gelme ihtimali artıyor. Zammın yüzde otuz beşin üzerinde gelmesi büyüme ve enflasyon beklentilerini yükseltirken emek yoğun iş yapan perakende, konfeksiyon gibi sektörlerin maliyetlerini olumsuz etkileyecek. Teknik olarak Anadolu Grubu Holding, Aselsan, Akbank, Emlak G Y O, G S D Holding, Koç Holding, Kardemir, Logo ve Türk Hava Yolları hisselerini beğeniyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.